Mito geçen kız motordayken otostop çekti. Ben de aldım. Numaralaştık. Yarın buluşacağız. Nereye götüreyim kızı? Motorla biraz hız yapayım, korksun istiyorum. Hocam şu porna hikayelerinizi yan kanala atın ya. Yan yayına atın abicim onları. Hocam rüyanızda, hayallerinizde olan şeyleri bu... Doğrudur hocam. Elbet öyle bir şey olmuştur. Eminim olmuştur. Yani ben sana zaten güveniyorum. Ben sana inanıyorum hocam. Ee, benim bir altı x'im mi vardı? Böyle, böyle. Tamam, iyiyiz şu anda. Bundan var. Böyle. Bundan olsun şimdilik. Bundan lazım. Çok iyi, harika, süper. Bu daha da hoş. Bu daha da hoş. Tamam, o da okey. Birazcık daha. Bir de bundan. Tamam. Bir saniye geliyorum. Sinek yuttum da. Aptal sinek. Aptal. Geri zekalı. Koskoca gökyüzü. Dünya dönüyor. Şu odaya gelip odada da kocaman alan var. Miniciksin zaten. Ağzıma girdi ya. Aptal oç. Bir tane şey aldım zaten. Sinek öldürme cihazı. Böyle ışığı var. İçine giren sineği elektrik çarpıyor. Dünyanın en mükemmel icadı. Sinek nüfusunun azalması için şey yapacağım ben. Vasiyet olarak vasiyetime bütün kalan bütün paramla böcek aleti alıp dünyanın dört bir yanına asılmasını talep edeceğim.
Sineklerden nefret ediyorum. Sinekte, sineklerin herhangi bir vasfı var mı chat? Özellikle sivri sineklerin. Herhangi bir vas vasfı yok değil mi bunların? Bunların neden kökünü kurutmuyoruz? Yani sivri sineklerin ölmesi gerekmiyor mu ya? Ya bunların soyunu kurutacak bir şey geliştirebiliriz bence. İlaç, teknoloji, zart zurt. O az önce vurduğum adamın çatısında biri vardı galiba. Burası çok sakin. Normalde bu kadar sakin olmaz. O çatıdaki adamın tam nerede olduğunu bilmediğim için oraya giremiyorum. Ona uzaktan tıklama yapmam lazım. Yok diyebiliyorum ama kurumuyor. İmkansız. Abi imkansız diye bir şey yok ya. Oğlum insanlığın bile sonunu getiriyorlardı az daha, korona marona ölüyorduk hepimiz. Böyle kardeş. Ya şunu atsaydım, o şeyi alsaydım, tamir kitini. üç level set artı tamir kitiyle takılsaydım ne güzel olurdu hayat. Allah burada bir kişi kaldı, o da çatıda dolaşan adam, o da, o da yok yani şu an. Bakıyorum bakıyorum çatıdaki adamı bulamıyorum.
Ekosistem uzmanları sivrisinekler birlikte yaşatılıyor çünkü ölüm oranlarının büyük çoğunluğu sivrisinekler ile Dünya ölüm oranlarının büyük çoğunluğu sivrisinek ile oluyor. Dünya nüfusu kontrol altında tutmak için sözde sivrisinek çiftlikleri var. O nasıl bir şeymiş ya öyle? Yine büyük oyunu gören birinin şey gibi o. Yorumu gibi. Büyük oyunu gördük yeğenim. Dünyadaki nüfusun artmasını engellemek için sivrisineklerle insanları öldürüyorlar. Öyle mi? Vay be. Sivrisinekler yetmeyince de korona çıkmış diyorlar hatta. Bam! Büyük oyunu gördük yeğenim. Abi sivrisinek bir şey çıkarsınlar. Böyle bir sıksınlar havaya uçaklarla. Böyle yolcu uçaklarının onun mazotuna koysunlar. O yolcu uçakları böyle dünyanın dört bir yanında dolaşırken o mazotlardan aşağıya doğru aksın o şeyler. İlaç. Bütün sivrisinekler ölsün. Kara sinekler de ölsün. Onlar da bir boka yaramıyor galiba. Ben, yani işlevi olmayan bütün sinekler ölebilir ya. Sivri ve kara sinekler başta olmak üzere. Adamın solda olacağını düşünerek sağa odaklanmıştım. Sağdan çıkmaya odaklanmıştım ama adam sağdaymış. Bir de bir tane attı, headshot attı ya. Utanmaz herif. <sighs> Çok tarıyorsun. Çok sesin çıkıyor kardeş. Senin çok... Oğlum benim indiğim yerde normalde daha fazla adam vurmam lazımdı ya. İki ile çıkmışım oradan. Wow. İlk defa oradan iki tane adam vurarak çıktım herhalde. on kişi gelirdi oraya normalde. Kimse gelmedi. O sana girmeyelim. Çok büyük. Kim nerede ne yapıyor hiç belli değil. Sadece şehir içine oyun başında giriyorum. Oh fuck. Çünkü oyun başında silah seslerini beynime yazıyorum. Kimin nerede olduğunu hemen hemen anlıyorum. Tabii hiç sıkmayan, kempleyen de oluyor da. Ama genel olarak nerelerde adam olabileceğini tahmin ediyorsun. Ama sonradan girdiğinde sıçıyorsun işte. Allah, o neydi lan öyle? Aha, araba bozuldu. Titriyor. Oğlum bu arabaya ne oluyor? Burada bir fight var. Buraya yaya olarak girsek. Soldan bisiklet geliyor galiba, yanlış görmediysem. Aa, uçak da geliyor. Arabaya dönüp bence... Aa, bende flare vardı lan. Ya da dur ya, ben şu uçağı alayım. Ondan sonra bizim flare'la bir tane daha drop çağırayım. İki drop silahıyla oynayayım. Drop'u yakın atacak. Oh my God. Amanın. Amanın. Bu iyi oldu. Buraya kadar koşup kill almadan tam gidiyorduk. Bu güzel oldu hocam. Sanki güzel böyle hemen hızlıca almalık bir yere attı gibi drop'u da, hayırlısı bakalım. Bizim arabanın canı egzozunda. <sighs> Nam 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 nam. Geçen sefer de ben burada drop almıştım. Bir tane daha araba geliyor.
Aa, geri niye adım atmadın ya? Oh. Ah. Vurmadı. Bir şey diyeceğim. İlki adım attı. İkincisi kafadaydı. Hadi ver bir şey artık. Ver artık. Hayır. Bak. Ulan son bir kutu. Onda da Groza. Groza. Tank çağırmak mantıklı mı? Değil gibi ya. Değil gibi. Aa, lan. Lan. Yanlış gitti değil mi? Evet. Tutunamayacak o aşağıya. Ay yo. Değdi lan. Aha değdi değdi değdi. Açılı attım biraz da. Dur, araba var gördüm. Araba alalım biz drop gelene kadar. Arabayı alalım. Sonra diğer fight'a bir bakalım.
Okey, kimse yok gibi. Motorlu buraya gelecek. Aha. Hayır. Aa! Nasıl ya? Abi ben bu adama üç tane beril at... Ah, başkası vurdu. Adama üç beril bir M yirmi dört vurdum. Aa, bir adım. Ben drop'u alayım en iyisi. Sonra da şu etraftaki adamları vuralım. Aa, başkası vuruyor. Ah, orada niye öyle oldu ya o? O adam ölseydi çok rahatlayacaktım. Aa. yüz tane drop alacağım. <laughs> Hala deniyor adamı. Bizim neyimiz az? Her şeyimiz iyi gibi ya. Ah, şunu bir görsem vursam. Arkadan da geliyor biri. Aklımı çıldıracağım ya. Vallahi aklımı çıldıracağım ya. Şu LYNX'ten harbiden tiskindim yani. Tiskindim hocam. üç mermi kaldı. LYNX'le bugün ikinci sınavımız. Yukarıdaki nereye gitti lan?
Neredesin ya? Heh. Kabum! Benim şuradan akladığım adamı bitirdiler mi? Çalındı mı o? Tamam, kalan iki mermiyle bir kill alsam okey. Ya da uçağımı patlatsam. Sanki uçağı patlatmak daha mı karlı? Baba bu arabanın bir lastiği yok ama gidemiyor biliyor musun? Çok zorlanıyor giderken. Baksana. Ay yok, iki lastiği yok. Arkayı, ha, daha yeni aldı gerçi arkayı. Az önce bir lastiği yokken bile gidemiyordu. Bak iki lastiği yokken de aynı gidiyor ya. Bu arabanın ön lastiğini aldığın zaman sanırım cortluyor. Arka lastik çok etki etmiyor. Oğlum şehrin içinde bitiriyor lan. Oho. Lan sıkıştım.
Of. Şu önümdeki adamı vurursam tamamım ya. Bir de benim yedi altmış iki almam lazımdı. Hata. Önümde bir kişi daha var sanırım da. Kayanın arkasında olabilir, emin değilim. Şimdi az önce bana uzaktan deneyen eleman şuraya bir yere geldi de o beni bir tek sıkıntıya sokacak şu an. O şehre mi girdi o? Nereden? İç, şu çimenlerin arasında bir yerde. Sanki. Hmm. Şimdi. Bak. Çok yakın. Ha, bir v bir. Easy game, easy life. Evet, tam on tane drop alıp on kill aldım. <laughs> Oğlum kaç tane drop aldım lan? Ama yine oyunun sonunu Beryl'le bitirdik. Bak. <laughs> Kaç tane drop'a baktık öyle. Evet, güzel bir oyundu. on kill aldık. Rakiplerimizi aman vermedik. Orada bu arada kaç hasar vurdum? Ben vurduğum hasarı merak ediyorum. on kill aldım da kaç kill'lik hasar vurdum? Maçın başı çok az aldık ya. Oradan normalde beş altı ile çıkarım, iki ile çıktım. Ya on iki. Çok oğlum hasar da vurmamışız doğru düzgün. on iki kill fena değil aslında da. on iki kill'lik hasar, on kill. Neyse, G G, elinize sağlık sevgili YouTube. Like at, yorum bırak. Bir sonraki videolarda görüşene dek. Hoşçakalın. Bye bye.